Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çizik zeytin yapıyorum arkadaşlar. Bunun tarifini vereceğim size. Bugün ben böyle zeytinlerimi kestim. Büyük olanlara 4 çizik atıyorum. Küçük olanlara 3 çizik atıyorum. Bu size bağlı. Hiç fark etmez. Şöyle çekirdeğine kadar gelsin bıçağı vurduğunuz zaman. Şöyle büyüklere 4, küçüklere 3 yapalım. Böyle ben zeytinimi çizdim arkadaşlar. Şöyle zeytinlerimi çizdim, bitirdim arkadaşlar. Bidona dolduralım. Şöyle kalan son postayı da dolduralım. Üzerine su dolduruyoruz. Arkadaşlar bunun püf noktası 10 gün boyunca bir sabah bir akşam suyunu değiştirmeniz gerekiyor. Böyle 10 günde 15 günde falan tatlı oluyor ama 10 günde oluyor genelde. Bir de sıcak yerde bırakmayın. Sıcak yerde bırakırsanız yumuşar. Mutfakta sıcak olursa, balkonda güneş alırsa sıcak olur. Böyle mutfakta sıcak olursa, işte balkonda sıcak bir yerde kalırsa mutlaka yumuşar yani. Bunlara dikkat edin. Sıcak olmasın, serin bir yerde olsun. Böyle suyunu 10 gün boyunca değiştirelim. Bir sabah bir akşam. 10 günde 15 günde ben size bunu tatlılandıktan sonra da videosunu çekeceğim. Ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Böyle 10 gün 15 gün sonra boyunca suyunu değiştirin. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar.